Ama bu kadar güzel dostlarla birlikte olacağımızı açıkçası hiç tahmin etmemiştik. Bizler için Evo Holding bünyesinde bulunan Evos Angels dergisi çok iyi yerlere geldi. Biliyorsunuz ayda 2-2,5 milyon kişi tarafından okunuyoruz. Birçok değerli dostumuz dergimizde kapak yıldızlarımız oluyorlar. Başlıcaları da şu an bizlerin yanlarında, hiçbir zaman bizleri kırmazlar. Yason Ortaköy ailesiyle beraberindeyiz. Bu sene üçüncü kez herhalde ev sahipliği yapıyorlar.
Evet, ev sahipliği yapıyoruz.
Muhteşem bir şölene dönüşecek inşallah gecemiz. Bizlerle oldukları için herkese, tüm Evos severlere de sonsuz teşekkür ediyorum. Dostlarımızın da ayaklarına sağlık.
Peki geriye dönüp baktığınızda bu 15 yıl içinde neler yaşadınız? Olumlu, olumsuz.
Valla olumsuzlukları bizler çok hızlı unutuyoruz. Pozitif insanlarız çünkü. Bizim için olumlu insanlarla birlikte ilerlemek çok önemli. Çünkü biz iki kardeş olarak çok emek verdik bu piyasaya. İki kişi olarak başlayıp şu an 58 kişilik çok güzel bir ekibe sahibiz. Allah daha iyi bir şekilde zaten yolunu açık edecektir diye inanıyorum. Dostlarımız, sevdiğimiz ekibimiz ve bize inanan insanlarla birlikte yürüdüğümüzde biz de onlara inanıp daha çok büyüdüğümüze inanıyorum.
Peki Murat Bey, siz neler söylemek istersiniz geceyle alakalı?
Biz üçüncü kez bu organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Evo ailesi gün geçtikçe büyüyen bir aile. Biz de o aileyle beraber güzel şeyler yapıyoruz. Bu gece bu katılım güzel bir katılım. İşte biz eğlendireceğiz. Geceyi hazırladık.
Peki Evren Bey, size de soralım.
Valla 15 yıl vallahi dile kolay geçti bizim için, öyle söyleyelim.
15 yıl nasıl geçti efendim?
Düşündükçe yani magazin dünyası gibi her gün hararetli, enerji dolu geçiyoruz. Böyle değerli dostlarımız da, büyüklerimiz de bizimle olduğu için de çok da mutluyuz. Her geçen gün yaptığımız şeylere inanıp daha da güzel işbirlikleriyle olup eğlenmeye devam edeceğiz diye düşünüyoruz inşallah.
Peki hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim siz de hoş geldiniz geceye Umut Hanım. Neler söylemek istersiniz?
Nasılsınız Umut Hanım?
Çok teşekkürler.
Son dönemde biliyoruz ki sıkıntılı günler geçiriyorsunuz.
Dur hemen pat diye git.
Şu an nasıl? Son durum nedir sizden alalım isterseniz.
Vallahi sizi tebrik ediyorum. Böyle <laughs> hemen işinizi yapıyorsunuz tabii ki. Çok iyi ilerleme kaydettik. Ona hemen cevap vereyim izniniz olursa.
Tabii.
STK'ların yardımıyla biz iyiyiz şu anda.
Ağzınızı gösterir misiniz?
Hep bu mesajı veriyorum. Devletimizin de bağımlılıkla mücadele için çok fazla merkez açması gerekiyor. Türkiye genelinde gençlerimizin hayata tutunabilmeleri için onların özel tedavi yerine olanak sağlayacak merkezlere ihtiyaç var. Biz Liman Ayık Yaşam Derneği'ndeyiz. Yeniden doğmuş gibi yavrumuz. Allah'a binlerce şükür. Dua eden, destek veren herkese sonsuz teşekkürler.
Bu süreçte dostlarınız ya da işte atıyorum devlet kurumları yanınızda mıydı? Bir destek, gerekli desteği görebildiniz mi? Özellikle sanat dünyasındaki dostlarınızdan.
Tabii ki herkes aradı, sordu. Manen yanımızda oldu. Her birine çok teşekkür ediyorum. Tanımadığımız binlerce insanın desteğini hissettik. Mesajlarını aldık. Bizim gayemiz artık bu ailevi bir konu olmaktan çıktı.
Toplumla ilgili çok büyük bir tehlike. Geleceğimiz büyük bir tehdit altında çünkü. Bu madde, bu kimyasallar gençliği günden güne bitiriyor, zehirliyor. Hatta çocuk yaşlara kadar inmiş durumda. Çok yayılmış durumda. Denetimi yeterli olamıyor bana kalırsa. Ve tedavi anlamında da çok büyük eksiklerimiz var. Psikiyatri klinikleri bu işin çaresi değil. Biz daha önce 4 kez bu tür tedaviler gördük ama geçici bir süre.
Peki bu işin çaresi nedir efendim? Bu işin çaresi nedir?
Nasıl?
Bu işin çaresi nedir?
Bu işin çaresi dediğim gibi bağımlılık için özel rehabilitasyon merkezleri. Yani çocukların kaybettikleri o normallerin yaşayacakları bir alan oluşturmak. Onları tekrar kendileri gibi o süreçleri yaşamış ve kurtulmuş insanların rehberliği ışığında kazanabiliyorsunuz.
Burada annelere, babalara neler tavsiye edersiniz? Hangi durumlarda ne zaman şüphelensinler ya da ne yapsınlar?
Şöyle, zaten çok çabuk belli oluyor. O şeyler hemen ortaya çıkıyor.
Hangi işaretleri takip etsinler? Ne tavsiye edersiniz?
Tabii tabii. Ya çocuklarındaki agresifliği, işte disiplinsizliği, okuldan uzaklaşması, odasına kapanması, belli başlı şeyler zaten aileler tarafından çok çabuk fark ediliyor. Ama işte önünü alamıyorsunuz çünkü sokakta her an arkadaş ortamında o madde tekrar karşısına çıkıyor ve çocuk hayır diyemiyor. Onu o bilinci kazandıracak tedavi de ancak bir rehabilitasyon merkezi sayesinde olur, değil mi? Sen bir eklemek istersen.
Siz neler söylemek istersiniz Oktay Bey?
Vallahi Umut Hanım işte özetledi. Yani bu konu gerçekten artık bizim üzerimizde bir sorumluluk haline geldi. Yani biz kızımızla birlikte, Umut Hanım'ın bu çıkışıyla birlikte bir simge oldu bu konu. Biz bu kadar derinlemesine toplumun etkilendiğini bilmiyorduk açıkçası. Yani 8 milyon bağımlıdan söz ediliyor. Bunlar hep çocuklarımız, gençlerimiz. Çok büyük. Bunları aileleriyle birlikte de değerlendirirsek çok büyük bir rakam. Bunları sokaklara bırakıp aileleriyle birlikte kaderine bıraktığımız zaman o çocukların kaybetmiş oluyoruz ve toplum da kaybetmiş oluyor. Bunlar çünkü toplum içerisinde o maddenin etkisiyle adeta bir canlı bomba gibi geziyorlar. Ellerinde olmadan tabii bu. Onun için biz burada elimizden geldiğince bu konuyu çok sık sık dile getiriyoruz. Kızımız da bu konuda geçen telefon görüşmemiz oldu. Son bir aylık süreçten sonra bu konuda kendisinin de çalışmak istediğini söyledi. Kızlarla ilgili çalışmalar yapacak. Kendisinin Melek Sensin diye bir dernek kurmak istiyor. Biz de destek olacağız. Ablaları, abileri de Evos Angels da destek olacak.
İnşallah her zaman.
Beraber kızlarımızı, yavrularımızı sokaktan alacağız inşallah.
Her zaman yanımızda.
O aileleri, mağdur durumdaki aileleri elimizden geldiğince el uzatmaya çalışıyoruz ama bizim tek başımıza yapacağımız bir konu değil bu. Devletimizin, güçlü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin evlatlarına, gençlerine, geleceğine sahip çıkması lazım.
Şu an tedavisine aşamada devam ediyor mu yoksa eve mi geçti, sizinle birlikte mi?
Tabii, tabii. Yani biz bu konuyu 7 senedir muzdarip olduğumuz için deneme yanılma yollarını çok denedik, uğraştık. Bu da şöyle oluyor. Biz ailelere şunu Tavsiye ediyoruz. Öncelikle zorunlu bir yatış yapacağız. Psikiyatr hastanesine yapılması lazım.
Kontrol altında tutamıyorsunuz çünkü.
Tabii şimdi hiçbir çocuk, yani biz şöyle bir yasamız var. 18 yaşındaki geçmiş çocuğa diyoruz ki gence, bağımlı bir zor durumdaki o kriz anında sen hastaneye gelmek ister misin diye bir soru soruluyor.
Kriz anı.
Ailede böyle bakıyoruz biz kapıdan, ambulans var, polis var. Bu aileler bekliyorlar ve çocuğun verdiği cevaba göre alasmaldık deyip gidiyorlar. Maalesef mecbur kalıyorlar. Onlar da bu durumdan şikayetçi.
Yetkileri
Yani bizim polisimizin, sağlık ekiplerimizin, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın aileye sahip çıkmasının elini güçlendirmemiz lazım. Bu da yasayla olur. Yani 18 yaşındaki bir çocuk tamam oy verebilir, toplum içerisinde söz sahibi olabilir ama 18 yaşında da olsa, 28 yaşında da olsa, 58 yaşında da olsa bir madde bağımlısının nasıl trafikte şimdi hepimiz çıktığımız zaman trafik ışıklarında polis çeviriyor, zorla bir üfletme oluyor. Alkol varsa ehliyetiniz alınıyor, arabadan indirilip güle güle evinize taksiyle gidiyorsunuz. Bu gençlerimiz de, bu çocuklarımız da, onların talebi de bu. Diyorlar ki bizi sokaklardan kurtarın. Biz kendimiz kurtulamayız. Yani o maddenin etkisindeki bir çocuğu kurtarmak için biraz zorunlu tedavi yapmamız lazım. Çocukların hepsi çile içerisinde. Bu kız çocukları özellikle sokaklarda yaşadıkları zaman yaşadıklarını ben size burada anlatmak istemiyorum. Çok zor şeyler yaşıyorlar bu insanlar, bu çocuklar. Ve bunların hepsi ana kuzusu. Bunlar hepsi
Birçok insan da esasında siz onlara ses kulak oldunuz baktığınızda. Yani
İnan öyle. Şu anda tek derdimiz o.
on binlerce.
birkaç TV programlarınızı izledim mesela.
Evet, evet.
Herkes sizden bir şey bekliyor.
Evet.
Tabii sizin de çok güzel bir kitleniz varsa ama belli bir yere kadar yani sonuç olarak.
Elimizden ne geliyorsa artık biz bu iş için sonuna kadar çalışacağız ama inşallah,
Ama bu dernek olayı muhteşem bir şey bence.
Şunu soralım isterseniz, hani toplumumuzda hep tartışılıyor ya, dizilerin gençleri hep olumsuz etkilediği, şiddete sevk ettiği.
inşallah.
Bu da bunun bir parçası olabilir mi? Bunun bütün de bu şekilde değerlendirme yapılabilir mi?
%100, çok çok büyük bir saldırı var.
Ne söylemek istersiniz?
Yani bütün dünyada aslında bu sıkıntılar yaşanıyor. Dizilerle, telefonlarla, internet ortamıyla, işte o korkunç sitelerle biliyorsunuz toplumumuzun geldiği nokta zaten ortada. TikTok işte hani artık o bir simge oldu. Ne kadar yetişkin işte ne bileyim Anadolu'nun muhafazakar yerindeki insanlar bile rezil kepaze oluyorlar orada. 3 kuruş 5 kuruş için.
Televizyon.
Bir de bilinçsiz ergen çocuklarımız. Bütün değerlerini, ahlak kavramlarını yitirdiler. Şahsiyetlerini yitirdiler bu çocuklar. Yitirtildiler. Bu işe maalesef yangına körükle giden diziler de var. Yani dizi sektörü de tabii ki, tabii ki daha eğitici, daha pozitif şeyler aşılayan yayınlar olmalı.
Buna çanak tutuyor değil mi? Biz.
Bizim zamanımızda Barış Manço'lar vardı. Öyle değil mi? Erkan Yolaçlar vardı.
Birbirinden güzel örnekleri seyrederek büyüdük bizim kuşaklarımız.
Aslında samimi sıcak aile dizileri vardı, aile hikayeleri vardı hep.
Evet, evet bizimkiler vardı ilk aklıma gelenler.
Evet.
Komşuluk, bayramlar, gelenekler, görenekler, saygı. Şimdi var mı dizilerde? Ben zaten izlemiyorum da. Çok kötü örnek olduğu tabii ki bir gerçek. Ama o ufacık bir parçası işin. Asıl sıkıntı denetimsiz sosyal medya platformu.
Esasında sadece sosyal medya değil. Ben de bir şey müsaadenizle eklemek isterim. Esasında bu sistemli bir organizasyon. Yani biz bunu dile getirdiğimiz zaman sanki böyle ilk anda şey yapıldı. Acaba bunlar böyle çok üstten mi konuşuluyor gibi konuşuldu. Veriler ortada. Milyonlarca gençten söz ediliyoruz. Bizim askerimize, polisimize, vatanımıza, vatandaşımıza silah sıkan terör örgütleri, kurşun sıkan silah örgütleri aynı şekilde çocuklarımıza da alttan alttan aynı organizasyon, aynı sistem, aynı eller bizim çocuklarımıza son 20 yıldır özellikle 10 yıldır da başka çok kimyasal, çok kötü, berbat bir maddeyle bütün maddeleri ortadan kaldırıp onlara muhtaç ettiler, alıştırdılar.
Aynı eller. Tabii, tabii öyle yapıyorlar.
Bu organize bir terör saldırısı, anarşik bir saldırı, organizasyon yapılmış bir saldırı. Saldırı diyorum bakın. Çocuklar böyle hani eskiden de onlar böyle bazı insanlar giderdi maddeye bulaşırdı, birileri alıştırdı falan filan bizim zamanımızdaydı.
Belli yerlerde
Şu anda 11 yaşına kadar inmiş bir maddeden söz ediliyoruz. Bu çocukların kitaplarına damlatılan, sulara damlatılan şeylerden bahsediliyor. Zorla alıştırılan, zorla bağımlılığa sevk edilen ve sonra toplumsal olarak aileyle birlikte herkes çöküyor. Yani buna çok dikkat çekmeye çalıştık. Elimizden geldiğince de Melek Bal'dan sonra da o sağlıklı bir şekilde sürecini tamamlayıp eğitimini de almak istiyor. Bu konuda da elimizden geleni yapacağız ama lütfen, lütfen, lütfen devletimizin bu konuya en az 40 tane ilimizde rehabilitasyon, kızlar ve erkekler için rehabilitasyon merkezleri açıp bu çocukları hayata kazandırmak zorundayız. Çünkü ben bunu geçenlerde de söyledim. Bizim Allah'ın yeryüzündeki elidir devletimiz, babadır. Çocuklarımızı sokaklardan toplamak zorundayız. O pisliğin, zehrin elinden kurtarmak zorundayız.
hepsi kurtulmak istiyorlar.
Allah buna bize hesabını sorar, gerçekten sorar.
Yani hiç kimse istemez o şartlarda. Yaşamıyor. Ölmek için içiyor artık. Bir sürü şeyler izliyoruz gençlerin işte hikayelerini.
Bir süre sonra
Hepsi kurtulmak istiyorlar ama baş edemiyorlar. Tek başına başarabileceği ya da aileyle beraber olabilecek bir şey değil.
el uzatmamız lazım.
Mutlaka sistemli, organize bir şekilde bu işin ele alınması lazım. Devlet eliyle.
İnşallah en kısa sürede tüm
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
gençlerimizin bu illetten kurtulması dileğiyle.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun sizlerin de desteğinize.
Röportajı da böldük. Şimdi biz gece.